Devlete memur olarak atandılar büyük bir çoğunluğu. Bu da çok büyük bir şey. Gören ellerle buluşmamız bundan yıllar öncesinde oldu. Uzun yıllar kimya mühendisliği yaptıktan sonra 98 tarihinde Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunu olmam nedeniyle öğretmenlik hakkı verildi ve tekstil fabrikalarında çalıştıktan sonra öğretmen olmaya karar verdim. Uzun yıllar Erzurum'da İngilizce öğretmeni olarak çalıştıktan sonra gözlerimi kaybetmeye başladım. Gözlerimin kaybetmemin nedeni o yıllarda tanı konulamamıştı. Nedeni bilinmeyen bir rahatsızlık olarak tanısı konuldu. Ta ki 2 yıl öncesine kadar. 2 yıl önce bir genetik rahatsızlık olduğu ortaya çıktı. Daha çok Çin ve Japonya'da görülen bir göz hastalığıydı. O süreçte görme engellilere hizmet etmek amacıyla Ankara'ya tayinimi isteyerek Ankara'ya geldim. Ankara'ya geldikten sonra görme engelli çocuklara hizmet etmek amacıyla Gören Elleri tercih ettim ve burada Görme Engelliler Okulu'nda İngilizce ve matematik derslerine girdim. Benim için çok büyük bir deneyimdi. Tabii ki görme engelli çocuklarla beraber olmak, onlara hizmet etmek. Çünkü normalde gören, yazan bir kişi, bir mühendis olarak ODTÜ'yü bitirmiş olmanız çok bir şey ifade etmiyordu. Çünkü görme engelli çocukların alfabesi çok farklıydı. Braille alfabeyi öğrenmek, o çocukların yazılarını okuyabilmek amacıyla o yıl yaz okulunda bir kurs açılmıştı. Ve o anda bu okulun müdürüyle istişare ederek bu okulda 2 aylığına kurs aldım. Ve bu kurslarda Braille alfabeyi öğrendim. Bilgisayar donanımlarını tanıdım ve bilgisayar kullanmayı tekrar yeniden, yeni baştan yaşamaya başladım. Herkesin bir dönüm noktaları vardır hayatında. Benim için Gören Eller bir dönüm noktası oldu. Çünkü tam her şeyi kaybettim derken, yani görme yetinizi kaybediyorsunuz. Bu çok büyük bir olay insanın hayatında.
Hayat kaygınız oluyor ve iki çocuk annesisiniz. Çocuklarınızı büyütme telaşı içerisindesiniz ve mesleğinizi yeniden devam ettirebilme kaygılarınız var. Benim için Gören Eller, Görme Engeller Okulu bir dönüm noktası oldu gerçekten. İngilizce ve matematik derslerine girmeye başladım. Çocuklarla bütünleşmeye başladım. Onlardaki eksiklikleri görüp bu eksiklikleri nasıl tamamlayabilirim mücadelesi başladı. Ve tabii ki güzel bir üniversiteden mezun olmuş olmamın kuvvetiyle, bilgileriyle, donanımıyla burada yenilikçi çalışmalar yapmaya başladım. Engelli çocuklarla çalışmaya başladıktan sonra artık benim biraz daha o çemberi genişletmem gerektiğini düşündüm. Ve Aile Bakanlığı'na geçtim. Aile Bakanlığı'nda çalışmaya başladım. Oradaki tabii engel grupları biraz daha farklılaştı. Sadece görme engelli, az gören çocuklar değil, daha farklı engel gruplarında, tabii sivil toplum örgütlerinde çalışmış olmamın avantajıyla o grupları da çok iyi tanıyordum. Ve oradaki çocuklara, oradaki engelli ve engelli ailelerine hizmet vermeye başladım. Ankara İl Müdürlüğü'nde, Aile Bakanlığı Ankara İl Müdürlüğü'nde 5 yıl kadar çalıştıktan sonra şube müdürlüğü sınavlarına girerek, şube müdürlüğünü kazanarak hayatıma şu an Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda şube müdürü olarak devam etmekteyim. Anstebak Vakfı ile yollarımız aslında Antalya'da büyük bir buluşma vardı, bir toplantı vardı. Orada başladı. Ve şu an aile, kadın ve engelliden sorumlu genel başkan yardımcılığı yapıyorum. Biliyoruz ki çocuklarımız akranlarıyla eşit haklara sahipler ve bu eşit haklardan yararlanabilmeleri için de görme engelli ve az gören çocuklarımızın bu tür milli manevi değerlere sahip olan hikayelerle, masallarla buluşmaları adına böyle bir projeyi başlattık. Türk gelenek ve göreneklerini, adet ve örflerini masallarla tanımaları ve bu alandaki bu boşluğu tamamlamak amacıyla projeye, Hayata Ses Ol projesine başlamış olduk. Altındağ İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu projeye dahil olduk. Türk Kızılay'ı ve Anstebak Vakfı olarak paydaş olduk. Mobil ve sesli uygulamalarla çocuklarımıza erişim sağlanacak. Mobil ve ses sistemine karekod uygulamasıyla erişebilecekler. Ankara, Altındağ, Gören Eller'den başlayacak olan bu çalışma, umut ediyorum ki tüm Anadolu'ya, Türkiye'ye yaygınlaşması ve görme engelli çocuklarımızın bundan yararlanması konusunda hepimizin hayata ses olalım diyorum. Evet, nasıl gidiyor eğitim, öğretim hayatı? Ha, memnun musunuz?
İyi gidiyor.
Çok iyi öğretmenim.
Evet, çok güzel.
Biz iyiyiz.
Ben de burada yıllarca İngilizce öğretmenliği ve matematik öğretmenliği yaptım.
Öğretmenim, abimin öğretmeniydiniz değil mi?
Abin kimdi Sarım?
Berat.
Evet, evet.